Hepinize merhaba. Venüs İkizler transitini konuşacağız. Venüs İkizler transitinin bütün burçlara tek tek etkisini astroloji tabanlı tarot açılımı yaparak anlatacağım ama önce biraz Venüs'ten bahsetmek istiyorum. Tanrıçaların en güzeli Afrodit. Venüs hepimizin haritalarında aşkı algılama biçimimiz, sevme biçimimiz, özdeğer bilincimiz, para ve öz kaynaklar duygumuz, kendimizi güvende, emniyette hissettiğimiz temalar, cinselliğimiz, bunları sembolize eder. Ve tabii kişisel haritalarda hangi haritamızın hangi evine düşüyorsa, orada hangi burç varsa orada daha doğru yorumlar yapılabilir. Biraz daha genel konuşuyoruz. Şimdi Venüs boğa transitindeyken kendi evinde, yüceldiği yerde boğanın ana temaları olan işte sabır, sükunet, dinginlik ve sabit bir burç biliyorsunuz boğa. Aslında hepimiz böyleydik. Tabii gölge yönleri de vardı, onlardan bahsetmiştik. Şimdi bugün itibariyle ikizlere geçti Venüs ve ikizler değişken bir burç grubu olduğu için bu süreç içerisinde aslında hepimizi etkileyecek ana temalardan biri kararsızlık teması olacak. Gönül meselelerinde, para meselelerinde de büyük bir olasılıkla. Yani neyi seçeceğimizi bilemeyeceğiz. Karar vereceğiz, sonra vazgeçeceğiz. Bunun gibi şeyler yaşayacağız. İkizler de Venüs yerinde duramaz. Coşkun ve taşkın olur. Şimdi ikizlerin değişken burç özelliğinden dolayı burada daldan dala konmak isteyecek. Çok çabuk kararlar verip çok çabuk vazgeçebileceğimiz bir dönem. Tam yaz aşkları dönemi. Yengeç de, Güneş de yengece geçti biliyorsunuz, artık resmi olarak yazı da başlatmış olduk.
Böyle bir daldan dala konma teması etkisi altında olacağız. Şimdi benim gibi toprak <laughs> elementi yüksek olan, böyle ciddi, ağırbaşlı, sorumluluk sahibi, daha bu meseleleri sakin ve işte biraz daha tutarlı yaşayan insanların aslında hiç hoşlanmayacakları bir transit bu. Ben sevmem. Venüs İkizler transiti hiç bana göre değil. Çünkü bu kararsızlıklar insanın ruhunu yorar. Aslında herkesi de uyarmakta fayda var. Yaz aşkları güzeldir ama bu süreçte ikizlerin gölge yönlerini de hepimizin tema olarak hayatlarında taşıyacağını muhakkak bilmemiz gerekiyor. Şimdi İkizler Burcu'nun yönetici gezegeni Merkür. Merkür hepimizin iletişiminden sorumlu. Dolayısıyla burada ikizlerin gölge yönleri olan bazen düşünmeden konuşması, zaman zaman aslında patavatsızlık edip karşıdakinin kalbini kırması, karşısındaki insanın ne hissettiğini bilmemesi, algılamaması, kararsızlığı, derinleşememesi, gizli saklı ilişkilere çekilmeye yatkın olması, bunlar gölge yönleri. Bu arada şunu söylemek istiyorum. Ben burçların gölge yönlerinden bahsederken bazen böyle birileri kırılıyor, inciniyor. Lütfen incinmeyin. Çünkü ben kendi güneş burcumun, yükselenimin, ay burcumun da bütün gölge yönlerini büyük bir vakarla taşıyorum. Kusursuz insan olmadığı gibi kusursuz burç da yok. O yüzden her burcun da gölge yönleri var. Şimdi bu transitlerde tabii Venüs ikizlerdeyken bundan sadece İkizler Burcu değil, hepimiz etkileniyoruz. Hepimizin Venüs'ü ikizler gibi çalışıyor. Ben bu gölge yönlere karşı o yüzden uyarıyorum aslında kendimi de sizleri de. Şu anda karmanın lordu denilen Satürn de retro pozisyonda olduğu için bu süreçte yapacağımız hataların bedelleri çok ağır olabilir. Kendi karmalarımızı bozabiliriz. Yani insanların hayatlarını kökünden değiştirecek bir takım hamlelerde bulunurken çok dikkatli olmamız, verdiğimiz kararların netliğinden, doğruluğundan emin olmamız gerekir. Çünkü insanları dilimizle ve zekamızla etkileyeceğimiz bir sürece giriyoruz. Bütün ilişkiler bunun üstüne kurulacak. Sözcüklerimizi tartmalıyız. Tutamayacağımız sözleri vermemeliyiz hiç kimseye. Kimsenin duygularıyla oynamamalıyız. Karmalarımızı temiz tutmalıyız. Bu süreçte dedikodular, İftiralar, ikiyüzlülük, işte biraz önce de söylediğim gibi gizli saklı işler, kaçamaklar falan bol olacaktır. Buralarda da dediğim gibi karmanın lordu deniliyor Satürn'e. Ağır bir gezegendir. Dikkat etmek lazım. Karma yaratmamaya çalışmamız lazım. 29 Haziran'da Jüpiter'le bir olumlu açısı var. Orada işte bir takım ortaklıklar, yeni planlar, belki yeni kaynaklar gündemimizde olacak. Çünkü yeni aylarda biz zaten aslında bir şeylerin tohumunu serperiz. Sonra onları hasat zamanı toplarız. 29 Haziran'daki yengeç yeni ayı da böyle olacak. Orada bir Jüpiter kontağı var, olumlu. 13 Temmuz'da Satürn'le yaptığı bir olumlu açı var. Orada şöyle şeyler yaşama ihtimalimiz yüksek. Geçmişte tohumlarını attığımız bir şeylerin hasatını toplayabiliriz. Bir takım konuların olgunlaşması söz konusu olabilir. Ya da bize geçmişte adil davranılmamış bazı konularda hak edişlerimizi alabiliriz. Karar veremediğimiz, seçim yapamadığımız o Venüs ikizlerden dolayı iki kişi arasında, iki konu arasında kararsız kaldığımız konularda Satürn orada o 13 Temmuz civarı bizi karar vermeye zorlayabilir, sıkıştırır, artık bir seçim yap diyebilir ve biz orada bir seçim yapmak durumunda kalabiliriz. 14 Temmuz'da Neptün'le bir açı yapıyor. Buna çok olumlu bir açı diyemeyiz. Çünkü Neptün açısı aldanma, aldatma, hatta aslında şöyle bakmak lazım bu açıya, kendini kandırma, biraz böyle dağınık zihinli olma, savrulma, duygu dünyasında savrulma temalarına sebep olabilir. 14 Temmuz'da da buna dikkat etmemiz gerekir. Tekrar edeyim, haritalarımızda Venüs'ün hangi evimizde olduğu ve orada hangi burcun olduğuna bağlı olarak bu transitten tabii ki hepimiz bireysel haritalarımıza göre ayrı ayrı etkileneceğiz. Ben şimdi Koç burçlarıyla başlayacağım. Bu Venüs İkizler transitinin burçlara olan etkilerine teker teker bakacağız. Görüşmek üzere, hoşça kalın.